Bugün ne yapacağız kurabiyeci abla söyle.
Acuka yapacağız. Diyarbakır ezmesi adını verelim.
Bardakla ezeceğiz böyle.
Bardakla yapacağız.
Evet kurabiyeci abla, herhalde biz domatesden başlayacağız. He?
Evet abi soyalım.
Ya abla sen gideydin evde kene kurabiye yapaydın, sen ne açtın başımıza bilmem ki.
Soyalım.
Bunu da böyle atıyor.
He abi. Sen he he öyle.
Kurabiyeci abla böyle.
Evet abi.
Bir haftadır gidi geli maşallah ne yemekler yedik ne yemedik. Dedi elim lezzetlidir dedim, herhalde preze yapı güzeldi. Böyle atıyor he.
He abi atalım.
Çekirdekli.
Atalım abi. Maydanozumuzu ekleyelim abi.
Kurabiyeci abla bir iki bıçak vurmuyor.
Yok abi bekle dur.
Yakıştı. He böyle he. Ya kurabiyeci abla ben böyle bir bıçak vursam ne olur?
Ezelim abi. Abi öyle değil abi.
Şimdi berbat edeceksin.
İşi.
Bizi berbat ettin gitti bak. Kurabiyeci abla ne hale getirdin bizi Allah için. Sana dedik bir bıçak vurak bu muhabbet olmasın. Ha kurabiyeci abla ver bana. Bizi ikiletti ver bana. Bismillahirrahmanirrahim. Azat. Alın ekmek nerede Azat?
Sen biraz dinlen kendine. Öyle.
Ya abla biz ne yapıyorduk? Hele dur başımıza daha ne gelecek. He.
Ezilmiyor.
Domates ezilmiyor.
Yok abi.
Tamam.
O inatçı çıktı.
He. Azat getirdi ya. Yeter de kurabiyeci abla.
Yeter abi yeter. Ekle abi.
Bunu da tereyağında yaptım ha. Kurabiyeci abla dur desen dur ya.
Yeter abi. Yeter abi.
Tamam. Benim elimden de her iş geliyor kardeşim. Ya siz de evde oturuyorsunuz, aklınıza ne geliyor bunları nereden görüyorsunuz diyorsunuz, dur, dur hele yapak bunları.
Benim
Kurabiyeci abla sen yaptın valla sana zahmet bu sumağı ben vereyim.
Ver abi. Ver abi. Bol kata.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Hele eşki olsun, hele sımağlı, hele hoş olsun. He.
Abi pul biber de ekle.
Biberi de ben alayım diğerleri sende. Bismillahirrahmanirrahim.
Daha ne kaldı abi?
Abla tuz muz ver ya.
<laughs> Bu da benden olsun.
Hadi ver. Ama Sefa.
Çorbanın tatlısı da benden olsun.
Heh, Azat yanında bir tas ayran vermişsen he. Eee vay senin suyuna ekmek batırayım vay. Böyle timsah dönüşü.
Hmm.
Şekil oldu. Bir dakika olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Vay bir yerde kurabiyeci abla, bir yerde ayrancı abla. Vegandır, içinde et yok. Gözün kapatmadan olmadı.
Vallahi hoş olmuş.
Öyle hoştu.
Afiyet olsun.
Hakkını helal edersen belki ağzın sulandı ama senin günahın hep bu kurabiyecinin boynuna.